Hep yol almak isterim, hiç duramam yerimde. Tanığımdır dalga, o denizde titriyorsa. Rüzgara seslenirim, gidelim. Rüzgar dönse dalgadadır sıra. Haydi daha uzağa. İlerlerim, kasırga alır götürür beni. İnsanlar, aşklarınıza dört elle sarılın. Kapının önündeki taş sedire oturun ve geçen günlerinizin arkasından bakın. Ne mutlu evinden hiç çıkmayıp her akşam aynı saatte çatının aynı köşesinden havalanan gece kuşunu tekrar tekrar izleyen kişiye ne mutlu.